Zeytinyağımızı sizin için doğrudan üreticiden alıyor, özenle paketliyor ve hiçbir aracı olmadan kapınıza kadar teslim ediyoruz. Zeytinyağımızı sızdırmaması, hava almaması ve kargo aşamasında herhangi bir sorun yaşanmaması için özellikle beş litre teneke kutuda ve çok titiz paketlenmiş bir şekilde gönderiyoruz. Ne yaparsak yapalım anlatamayacağımız bir şey var. O da yağımızın doğal ve eşsiz kokusu. Aynı zamanda tadı. Ben burada anlatırken kendimi zeytin bahçelerinde yürüyormuş gibi hissettim. Buram buram zeytin kokuyor, zeytinyağı kokuyor. Tarifi biraz zor. Gerçekten oldukça lezzetli. Gimdes helal sertifikalı yüzde yüz doğal, hakiki, katkısız zeytinyağımıza iki yüz elli lira yerine kargo K D V dahil yüz doksan dokuz liraya sahip olabilirsiniz. Sipariş vermek için sıfır iki yüz on iki dört yüz altmış iki sıfır bir sıfır bir dört yüz altmış iki sıfır bir sıfır bir safi pazar nokta com.
Gönül bahçeniz Lalegül Medya'dan hepinize selam olsun. Şimdi size her baktığınızda kutsal toprakları hatırlatacak, evinizin, iş yerinizin duvarında olmasından mutluluk duyacağınız Lalegül Medya.